Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeniden yeniden YouTube'a merhaba demek istiyorum. Çünkü beni ve sizi bekleyen çok güzel bir serüvene adım atmış olduk hep birlikte. Yeni aldığımız kararlardan bahsedeceğim size birazcık. Zaten videonun başlığından da ve kanalın isminden de anlayacağınız üzere artık bu kanalda sadece kediler olmayacak. Tabii ki kedilerle alakalı ve günlük hayatımda zaten kedileri göstereceğim sizlere ama genel anlamda artık bu kanalda günlük vloglar paylaşılıyor olacak. Günlük hayatımda neler yapıyorum, günlük yaşantımda neler bekliyor beni, bunları sizlerle paylaşacağım. Bu kanalda öncelikle genel tema olarak artık ne olacak ondan birazcık bahsedeyim. Birincisi alışveriş, ikincisi temizlik, 3 yemek, 4 tabii ki vazgeçemediğim ve benim hayatımın parçası olan kediler olacak. Beşincisi ise beşincisi yok, günlük olarak zaten hep birlikte olacağız ve beraber neler yaşadığımı, neler yaptığımı göreceğiz. Gezdiğimde, ağladığımda, üzüldüğümde, sevindiğimde, güldüğümde artık hep birlikte olacağız. Umarım bizim için çok güzel, çok hayırlı bir süreç olur. Böyle bir karara neden vardınız, neden böyle bir karar verdiniz diye soracak olursanız da açıkçası böyle bir düşüncem zaten vardı. Biraz da sizlerin YouTube'da hani videolarımızın altına gelen günlük vlog çekin yorumları, gerekse Instagram üzerinden bana özel olarak yazılan tavsiyeler ve işte günlük vlog için işte çok daha güzel olur gibi yapılan yorumlardı açıkçası. Beni birazcık tetikledi diyelim. Bu şekilde arkadaşlar artık hep birlikte her gün sık sık çokça görüşeceğiz. Beni görmekten sıkılabileceğinizi düşünüyorum. Belki de sıkılmazsınız, bilemedim. <laughs> Öyle yani. Çok heyecanlıyım, kusuruma bakmayın. Çünkü bu tarz videolara geçişte insanlar ne yapacağını, ne edeceğini bilmiyor açıkçası. Ben tabii ki kameraya alışık ve sizlerle konuşmaya alışık olduğum için biraz daha <laughs> rahat atlatacağımı düşünüyorum. İlk videonun, ilk vlogun günahı olmaz diyerek bu vlogu başlattım. Öncelikle az önce eşim aradı ve saat şu an tam olarak akşam saat 8.30 ve Sivrihisar'a gideceğiz diye söyledi. Açıkçası ne yapacağımızı bilmiyorum, neden gittiğimizi bilmiyorum. Bizi neler bekliyor? Bu vlogda da aslında başlatırken amacım size açıklama yapmaktı. Ama dedim ki neden Sivrihisar'a gidiyorken sizi de yanımda götürmeyeyim. Bu maceramıza siz de ortak olun istedim.
Bu vlogu burada başlatıyorum. Size bir yerlerden güncelleme vereceğim. Zaten evden çıkarken de tekrardan görüşürüz. O zaman vlog başlasın. Evet arkadaşlar, bir durum güncellemesi yapıyorum. Şu an ben evden çıkacağım ve eşimin yanına gideceğim. Eşimin yanından yola çıkacağız. Bir abimizle birlikte ve onun eşiyle. Aslında bir abimiz demeyeyim, bizim aile dostumuz, eşimin patronu ve onun eşi. Çok sevdiğim abim ve ablam diyeyim. Evet, bu şekilde. Burada kim var? Tata. <laughs> Evet arkadaşlar, Tata burada. Maması ve suyu da var. Artık evden çıkabiliriz. Ay, ışığımızı unuttuk. Evet. Artık evden çıkıyoruz. Bu arada Sivrihisar'a neden gittiğimizi öğrendim arkadaşlar. Sivrihisar'a... Ha, şu kapıyı kilitleyip size <laughs> anlatacağım. Evet. Arkadaşlar, Sivrihisar'a ballı gözlemesi çok meşhurmuş. Orada ballı gözleme yemeye gidiyoruz. Eşim ve patronu, yani Aşkın abinin çok canı çekmiş. Biz de bu saatte gidiyoruz. Gideceğiz bakalım.
Yememişti Ankara'yı.
Evet arkadaşlar, şimdi yola çıktık.
Beni çekme reklam.
Sivrihisar'a doğru gidiyoruz.
Desene konuşacağız ama.
Köprünün üstünden mi altından mı abi?
Aa, sağdan sağdan. Yok lan. Sağdan git, sağdan git, tamam.
Abi karar ver bak.
Kent Park'a çıkar buradan sağdan giderse.
Sağdan git, köprünün üstünden git ama düz git. Oğlum şeye gideceğiz lan işte.
Abi şeye gideceğiz diyorsun da ben işte bilmiyorum işte.
Eskişehir yolunu.
Hiç çıkmadın mı?
Oğlum Eskişehir yolundan mı bilmiyorum?
Yol sorun sana.
Düz git.
Kimsenin kameralara alışık olmaması.
Hem de nasıl?
Şimdi arkadaşlar durum güncellemesi yapıyoruz.
Hiç. Selfie'den ben.
Şu an benzinliğe uğradık. Bir şeyler alıyoruz. Yaklaşık kaç saat sürecekti?
Mola verdik. 1,5.
1,5.
Tahmini 140 kilometre.
Bilmeyenler için söyleyelim. Biz Ankara'dayız ve Sivrihisar'a gidiyoruz.
Ankara'nın çıkışındayız.
Ballı gözleme yiyeceğiz.
Az kaldı.
Yaklaşık 1,5 saat sonra oradayız. Sonra zaten orada ballı gözlemeyi hiç yemedim. Sen yedin mi Zeynep?
Çok. Bir Sivrihisarlı olarak
Sen Sivrihisarlı mısın?
Eskişehirliyim. Hatta Sivrihisarlıyım.
Ha evet. <laughs>
Eskişehir'le aslında hiç bağlantımız yok. Direkt Eskişehirliyiz. Hemen o ballı gözlemenin arkası bizim köyümüz.
Hmm. Hmm.
Aynen. Semt olarak da çok yakın.
Hiç yemedim. Tadını çok merak ettim şu an. Bildiğin gözlemenin içine bal mı koyuyorlar?
Yok, gözleme el açması bir gözleme zaten.
Tamam.
Yumurtalı güzel köy ürünleriyle yapılan.
Ha.
Üstüne bal kaymak koyuyorlar.
Hmm.
Ben gidemediğim zamanlar ailemden kişiler mesela annem babam gitsin, aşkın gitsin bana paket yaptırıp getiriyorlar.
Ya.
Ama yanında getirdikleri sucuğu, ondan sonra yoğurdu bir güzel. Gözlemeye kadar zaten doyuyorsun köy ürünleriyle. O yüzden.
Öyle yani arkadaşlar. Biz şimdi Sivrihisar'a gideceğiz. Ballı gözleme yerken size tekrar güncelleme yaparız. Hoş geldiniz gençler.
Tam orada dursun abla. Onu adamlar arabayı yıkıyor. Sıcak motoru tutuyorlar.
Sivrihisar'a 10 kilometre kala muhteşem tesisleri burası.
Yeliz.
Ballı gözleme yemeye geldiğimizde. Bu 4 kişi <laughs> deli gibi. Gece.
Akşamın saat 10.30'unda
Aynen. <coughs> Ballı gözleme yemek için Ankara'dan 1,5-2 saat neredeyse.
yaklaşık.
Neredeyse 2 saattir yoldayız.
Bunun üstüne kule yıkılmış abi, gördün mü?
Bakalım nasıl bir şeymiş. Çok övdüler. İçeri geçince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunlar da ballı gözleme gelmeden önce gelen ikramlar.
Daha gelecek.
Yoğurdumuz,
Ceviz falan da gelecek bak, değil mi?
tulum peyniri, sucuk, yer fıstığı ve gözleme.
Yiyebiliriz. Sade gözleme.
Sade gözlememiz. Ballı gözlememiz geldi. Kaymak, bal ve sade gözleme mi?
Yumurtalı.
Yumurtalı gözleme.
Sucuğu bitirelim.
Arkadaşlar ballı gözlememizi yedik. Şimdi buranın meşhur sucukları, organik
Organik meyveleri, peynirleri.
organik eşyalarına bakacağız.
Bir tanesi yaklaşık kaç kilo geliyor?
Ablacığım o 1 kilo 250-300 liradan başlar.
Bunlar kolot peyniri falan mı?
Bu peynir ne peyniri mi?
Bu da kaşar, eski kaşar. Tadına baktırayım mı?
Teşekkür ederim. <laughs>
Bunların hepsi organik.
Kesinlikle şunlara bak.
İsti peynir var, tereyağı var.
Bu tulum peynirleri.
Hı hı.
Sivrihisar'a yolunuz düşerse Ankara'ya dönerken.
Meşhur met helvamız. Meşhur met helvamız.
Met helvası mı?
Evet. Eskişehir'in meşhur met helvası.
Bir de zencefil ikram edelim hanımlara.
Ay sağ ol. Miydi bu?
Bala bandırın hanımefendi.
Ah, teşekkür ederiz.
Bala bandırabilirsiniz.
Oo, sucuğun büyüklüğüne bakın. Şurada herhalde. Arkadaşlar buranın sucukları falan çok meşhurmuş. Şimdi gösterdim zaten size de. Ayrıca sabun mu?
Evet.
Şöyle. Sabunları da meşhur. Sivrihisar'a yolunuz düşerse Ankara'ya dönüş yolunda muhteşem tesisleriydi değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Çok temiz. Herkes güler yüzlü. Tuvaletleri falan çok temiz.
Bunu götüremeyeceğim için.
Uğrayabilirsiniz. Biz ballı gözlemeye bayıldık bu arada.
Çöp var mı?
Bu eşek sütü sabunu.
Aynen. Sabunumuz ne kadar?
10 TL sabun çeşitleri.
Eşek sütü.
Hepsi 10 TL.
Aa,
Sedefe, egzama, yüz lekelerine. Onu ben kendim de kullandım. Benim elimde vardı. Şu anda kalmadı.
benim de kollarımda vardı.
Şöyle bir şey mi?
Bir açsana abla şu videoda çünkü.
Göster bir. Bu mu?
Şu lekeler için evet.
Evet.
Bende de var.
Yani akşamları özellikle evdeyken falan çok kızarıyor, kaşınıyor, egzama, stresten.
Evet. Kaşınmaya başlıyor. Evet. Ben de üniversite sınavına gireceğim zaman çıktı ortaya.
Başlamıştı. Stres.
Evet. Sinir, stres.
Arkadaşlar bıttım sabunu egzama, sedef gibi böyle
Deri hastalıkları için.
rahatsızlıklar için, deri hastalıkları için çok faydalıymış, geçiriyormuş. Haberiniz olsun. Burada bir sürü sabunumuz var.
Bir şey büyük mü?
<laughs> Hala bitmeyen sabun.
Sabunumuz meşhurmuş bir de, ben onu bilmiyordum.
Sivrihisar'ın sabunları. Buraya mutlaka uğrayın ya.
Güzellik için birebir. Maydanoz.
Her şeyin sabununu yapmışlar arkadaşlar. Her şeyin. Arkadaşlar burada çömlek.
Ben de şundan bir tane var biliyor musun?
Bal kabakları.
Bunun içi sallanandan var bende.
Öyle mi?
Aha.
Lambalı mı?
Yok boş.
Ha, küçük bal kabakları.
Ama içinde böyle bir şeyler sallanıyor.
Bak onlar daha güzel ha.
Bunlar yeniyor muydu?
Değil mi?
Ne?
Yanıyor mu sallanıyor?
Şurada küçük karpuzlar falan var orada. Şurada küçük karpuzlar falan var.
<laughs>
Diyorlar.
Biraz dekorasyon koyarsın. Şu kırmızılar değil mi? Mobilyanın köşesine koyarsın.
Bunlar su kabağıydı değil mi? Bunlar su kabağı mıydı abla?
Ne kabağı bunlar?
Bunlar su kabağı.
Su kabağıymış.
Ağanın bahçeden, boğadan gelmiş. Boğadan gelen. Nesin ben lan ya?
Çok güzel. <laughs>
Ne kadar kilosu bunları?
Kilo yok ya hani.
Çömlekler. Öyle bardaklı.
Şimdi bak çok alırsan mesela 10 liraysa 5 lira.
Benim sallanıyor.
Arkadaşlar burada ne ararsanız var. Yok yok yani. Değil mi hayatım?
Evet.
Yeri boş.
Sucuğumuz da aldık, sucuk da aldık.
Hediyemizi de kaptık.
Sucuğu, hediyemizi de aldık.
Nerede? Bir dakika.
Beleşe, beleşe getirdik. Kolonyayı beleşe getirdik.
<coughs> Kolonyamız. Ama hediyeyi düşürdüm.
Onu da kırdı.
Hediyemizi düşürdüm. Neyse. Kapağı.
Gece lambası.
Bu şekilde arkadaşlar, burası gerçekten çok temiz, çok güler yüzlü herkes. Ballı gözlemesi harika. Mutlaka yolunuz düşerse deneyin, uğrayın. Muhteşem tesisleri.
Zaten giderken de çekersin şeyleri falan.
Aynen. Giderken de size buradan zaten tekrar.
Batı kentten 70 kilometre falan işte ya.
Yani biz Ankara Batıkent'ten 1 saat 40 dakikada falan gelmiş olduk. Yani geldiğinizde kesinlikle değen bir yer oldu. Özellikle zaten buranın sucukları, işte peynirleri, sabunları çok meşhurmuş. Biz de bir... Gerçi aldıklarımızı size evde gösteririm ben.
Ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Meysi buzu.
M'si bozuldu.
Zeynep abla gibi buradan şey almışlar. Koyun.
Evet, küçük süs oyuncak koyun.
Süs koyun oyuncak ama M'si bozulmuş.
M <laughs>
<laughs> M'si bozuldu diyor.
Artık düğmesi işlemiyor.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Yani çok temiz, çok çok güzel.
Hediyelerimizi de aldık.
Gösterelim dur. Şöyle. Su kabağımız ve bal kabağımız.
Şuna bak ya, şuna.
<laughs>
Oyuncak gibi.
Aynen.
Çok ilgililer yani, çok beğendik. Ankara'dan gelmeye değer değil mi?
Arabanın arkasına mı koyayım?
Kesinlikle 10 numara.
Mükemmel ötesi.
Ama bir değil iki tane ballı gözleme yiyin. Doymaz.
Evet, bir değil iki tane yiyin.
Geç.
Şimdi eve gidiyoruz. Saat güncellemesi yapayım mı size? Saatimiz şu an tam 12'ye 5 var.
Çekiyor mu?
<laughs> Eve gitmemiz sanırım 2 civarı olur.
Alayım.
Bu videoyu da artık yarın da devam ettirebilirim ya da ettirmezsem zaten izliyor olursunuz. Şimdilik böyle. Gelişmelerden haberdar ederim. Evet arkadaşlar, biz eve geldik şu an. Saat 2'ye çeyrek var. Aşırı uykum <laughs> geldi. Size şöyle oradan aldıklarımızı göstereyim. Şöyle sucuk aldık. Demiştim zaten sucukları çok meşhur diye. Bir de şöyle bıttım sabunu. Bu da egzama, sedef gibi cilt, deri hastalıklarında iyileşmesi için yardımcı oluyormuş. Benim de kollarımda gösteririm daha sonrasında şöyle egzamalar mevcut. Kaşınıyor. Onun için bunu kullanacağım. Oradaki beyefendi ben de kullandım, çok iyi geldi, hemen geçirdi falan dedi. O yüzden bir denemek için bundan aldık. Uygun da fiyatları 10 liraya, sabun 10 lira, sucuk da kilosu 78 liraydı. Sucuğu zaten tattırmak için veriyorlardı. Çok güzel baharatlı bir sucuk. Eğer yolunuz düşerse gerçekten çok güzel bir tesis. Ballı gözlemesini de yemenizi tavsiye ederim. Aşırı aşırı beğendik zaten. Evet arkadaşlar, bu şekilde ilk vlogumuzun da sonuna geldik. Artık yarın tekrar başka bir vlog için kayıta başlarız. Siz de bu videoyu zaten izliyor olursunuz. Ben yeni vloglar çekerken. Hepinize buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.